Hepinize merhabalar arkadaşlar. Cadılar Bayramı etkinlik videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir tane arka planımız var. İki tane de yeni mücadelemiz var. Bir tanesi kolay format, diğeri zor olan mücadele. İkisinin de üçlenme videosunu bu videoda sizlere göstereceğim. Öncesinde arka planı tanıtacağım. Onunla birlikte yeni bir tane dekorumuz geldi. Ağaç var, onu size göstereceğim. Her şeyi eksiksiz öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye izleyip like atarak hem kanal hem de videoya destek olabilirsiniz. Arka planı satın almadan önce içerik üreticisi destekleye Emre yazarak bana da destekte bulunabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız detaylarıyla videoya başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak arka planla başlayalım. Ürkütücü arka plan arkadaşlar 120 TL. iOS'ta yine pahalı olacaktır. 2,5 milyon altın, 2,5 milyon iksir veriyor. Her gelen arka plana aynı şeyi söylemekten sıkıldım ama gerçekten bugüne kadar gelen en güzel arka plan diyebilirim. Yani en güzel arka planlardan biri değil, en güzel arka plan diyorum. Bakın dikkatinizi çekerim. Hemen aktif edelim köyümüze. Ürkütücü arka planı seç diyorum. Böyle bir arka plan yok ya. Oyunun sesini de açmak istiyorum. Böyle korku efekti müziği var köyde. Yine korku temalı sesler var arkadaşlar. Böyle kemik üzerinde inşaatçımızın gemisi var. Müzik size de geliyordur büyük ihtimalle. Şurada da yeni dekorumuz var. Bal kabağı. Üstüne tıklayınca değişik bir ses çıkartıyor. Cadılar Bayramı sözü şeker mi şaka mı? Şöyle fotoğraf moduna geri döndüm. Köyün müziği efsane. Sağ taraftan şöyle cadıların evleri gibi yerler var. Sol tarafta cadıların kazanları. Bir yerde iksir kaynıyor, bir yerde böyle alevler var. Şurada da değişik bir kulübe var. Uçan bir köy olmuş. Arka planımız bu şekilde. Yeni dekorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mücadelelere göz atabiliriz. Mücadelelerimizin biri ürkütücü mücadele. Zor olanı ise aşırı ürkütücü mücadele. Birinin ödülü 400 tecrübe puanı engel küreği. Diğerinin ödülü 400 tecrübe puanı bir tane de süper iksir veriyor. Şöyle direkt ben aşırı ürkütücü mücadeleyi hemen üçledim. Ürkütücü mücadele zaten kolay. Öncesinde aşırı ürkütücü mücadeleyi üçleyerek başlayalım. Sonrasında diğerini üçleriz. Gidelim.
Oyunun sesini tekrardan kıstım arkadaşlar. Köyde böyle hayalet düzeni var. Her yer tuzak dolu, Tesla dolu. Alt tarafta büyük kuleleri var, zehir büyüleri dolu. Belediye binası var. Onun haricinde üst tarafta görünmezlik büyüsü var. Şimdi iki tane yarasamız var, 10 tane kraliyet hayaleti, 5 tane de dev iskeletimiz var mücadele için. En sağda bir tane Tesla var. Şu boşluklarda 4'er Tesla var. En üstte Tesla var. Seri bir şekilde burayı üçleyelim hemen. Şöyle size tane tane göstereceğim. Alt taraftan iki tane dev iskelet gönderiyorum. Bütün zehirleri aktif ediyorum. Şimdi şurada boşlukta Tesla'lar. Şöyle. Şurada. Şuraya bir tane atıyorum. Klan kalesinde çıkarttım. Şurada kraliyet hayaletleri. Büyük kulelerini indirtiyorum. Kral kraliçe. Süper ejderi direkt kralın üstüne doğru çektim. Hala iki tane kraliyet hayaletim var. Onları bekletiyorum. Birini şu üstte, birini şu Tesla'larda kullanıyorum. Belediye binasını indirdik. Hem kralım hayatta hem kraliçem hayatta. Yarasaları durdurabilecek bir şey yok. Her yer iskelet dolu burada. İskeletleri uyandırırsanız sıkıntı diyecektim. İskelet deryası oldu yine bakın. Her yer iskelet. Yarasalarım var Allah'tan. Yarasalar kolay bir şekilde temizleyecek orayı. Kralda anka kuşu var. Kral ölmeyecek. Kraliçenin özellik kendi kendine kullanıldı. Her türlü üçledim ya. 1 dakika 17 saniye var. Kral kraliçe ölse bile anka kuşuyla yarasalar duruyor. Ya orada aslında kraliyet hayaletlerini atmasaydım iskeletler uyanmayacaktı. Daha 57 saniye var. Hem anka kuşu hem yarasalar. Yarasalar seri bir şekilde iskeletlerin temizliğine yardım ediyorlar. Ama ne o iskelet varmış vallahi var ya. Bak bak o kadar yarasa var, anka kuşu var. İskeletler hala bitmedi. Bir bitin daha.
Bit artık. Bit artık, 30 saniye kaldı. Ne iskelet uyandırdık be vallahi billahi. Aslında başta iskeletleri uyandırıp alt tarafta dev iskeletin bombasına telef ettirebiliriz. Burayı hızlı bir şekilde bir daha üçleyeceğim. Sonrasında ürkütücü mücadele üçleyeceğim. Çok az süre arttırdık. Tekrardan yapıyorum bakın. Tekrar oyna diyorum. İki tane dev iskelet altı atıyorum. Maksadım büyük kulelerinin zehirlerini aktif etmek. Sonra şöyle bir, şöyle iki, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şuraya 6. Sonra büyük kulelerini temizletiyorum orada. Süper ejderi de aldırıyorum. Yine iskelet yığını geliyor. Kralın özelliği. Anka kuşu kurtardı. Şuradan bir kraliyet hayaleti daha. Amacım üst taraftaki zehir kulesini almak. Kraliçemin özelliği hala duruyor. Bu sefer daha kısa sürede üçleyeceğiz diyecektim. Yine zehir kulesi kaldı bakın orada. Allah'tan görünmezlik büyüsü kulesi zehir kulesini görünmez yapmadı. 1 dakika 40 lan, sol taraftaki zehir kulesi kalmış. <laughs> Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Gel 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 gel. Kraliçemin özelliğine basmak da istemiyorum şu an. Çünkü özelliğine bastığım an şu bombacı mülayim kulesine gidebilir. Görünmezlik büyüsü kulesini anka kuşu alıyor zaten. Buzul morsunun kürkünden çıkan ufaklıklar da savunmalara doğru gidiyor. Yine iskeletler uyandı arkadaş, ne iskelet var ya. Normalde ben orada soldaki zehir kulesini almıştım. Kraliçenin özelliğini bas artık. Yine görünmez oldu. Kraliçe solda, sağ tarafta iksir deposu kaldı. Yine tonla iskelet uyandı. Kraliçe o tarafa gitme. Tamam, başka iskelet kalmadı diyeceğim de sol tarafta görünmezlik büyüsü kulesi var yolu üzerinde. Kesin iskelete denk geleceğiz.
Gitme gitme, sağlı gitme. İskelet uyandırma işte. Heh. Tamam. Çok rahat 3 oluyor ya. İskeletleri güzel temizleyin. Zehir büyüsüne yakalatmayın. Çok rahat bir şekilde üçleniyor. Hemen ürkütücü mücadeleyi de üçleyelim, o daha kolay. Buradaki hayalet düzeni bomboş. Yani sadece Tesla'lar var. Şuradan yine iki tane dev iskelet. Kraliyet hayaletleri. Şuraya dev iskelet. Klan kalesini de çekiyorum. Şuraya dev iskelet. Kraliyet hayaletleri. Abo. Her yer iskelet oldu. Gelin gelin. Dev iskeletlerin size göstereceği var. Gelin. Şuradan bir kraliyet hayaleti daha. Toplanın toplanın. Dev iskeletin başına toplanın. Şöyle. Kraliçenin özelliği. Sağ taraftan da yarasa büyülerini gönderdim. Sadece iki tane Tesla var orada. Yarasalar iki tane Tesla'yı rahat bir şekilde indirecekler. Bir level kral var düzende. Bir level kralı da indirdik. Aşırı ürkütücü mücadelede Anka kuşu kralda, ürkütücü mücadelede Anka kuşu kraliçede. Çok kolay ya. İki mücadelede çok kolay. Tuzakların yerini öğrendikten sonra zaten çok basit bir şekilde her şekilde 3 oluyor. Videonun kapanışını da bu arka plandan yapmak istedim. Gerçekten bu arka plan çok hoşuma gitti. Dediğim gibi alacaksanız almadan önce içerik üreticisi destekle Emre kodunu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde etkinlikler sizce nasıl? Cadılar Bayramı etkinlikleri, onun hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak bekliyorum. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash.